Sınav kaygısının oluşmasında etkisi olan olumsuz otomatik düşünceler nelerdir? Sınava hazır değilim. Bu bilgiler çok gereksiz ve saçma. Nerede ve ne zaman kullanacağım ki? Sınavlar niye yapılıyor? Ne gerek var? Sınava hazırlanmak için gerekli zamanım yok ki. Bu konuları anlayamıyorum. Aptal olmalıyım. Biliyorum, bu sınavda başarılı olamayacağım. Sınav kötü geçecek. Çok fazla konu var, hangi birine hazırlanayım ki? Sıklıkla gözlenen olumsuz otomatik düşüncelerdir. Peki bunların alternatifleri nelerdir? Yapmam gereken nedir? Yapabildiğimin en iyisini yapabilirim. Olabilecek en kötü şey ne olabilir ki? Dünyanın sonu değil, telafisi var. Bunda başarısız olmam her zaman olacağım anlamına gelmez. Yeterli zamanımın olmadığı doğru. Ancak olan zamanımı en etkili şekilde nasıl kullanabilirim? Tüm kaynakları çalışamasam bile önemli bölümlere öncelik vererek sınava hazırlanabilirim. Hiç olmazsa bu bölümlerden puan kazanırım. Başarırsam hayatımın önemli bir dönüm noktasını aşacağım. Başarısız olmam tembel ve beceriksiz olduğumu göstermez, daha fazla çalışmam gerektiği anlamına gelir. Zamanı kendi yararıma kullanmak benim elimde gibi alternatif düşünceler kaygıyla başa çıkmak için geliştirilebilir.